Bizim yaşadığımız ülke Kürdistan, sömürge, işgal edilmiş, yeraltı yerüstü zenginlikleri yağma edilmiş.
Besim abi, sizin Rahba cezaevine geliş sürecinizi nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl geldiniz o sürece? Programda sanırım bir aksaklık var. Henüz ben burada şey göremiyorum yayına girmiş miyiz Recep? Sevgili izleyiciler, yanımıza hoş geldiniz. Bugünkü programımızda farklı birkaç konuyla geçmişten günümüze birkaç konuya değineceğiz. Bunlardan aynı zamanda yeni yayın dönemimizde de ana temel konularımızdan seçtiğimiz konular olmuş olacak. Biz ne yapmaya çalışıyoruz? XaniTV olarak bir bilgilendirme, bilinçlendirme, geçmişle gelecek arasında bir köprü kurmak, Kürt ve Kürdistani bir yapı içerisinde herkese eşit mesafede davranan bir yayın yapmaya çalışıyoruz. Fakat bizim bu yayınlarımız özellikle bazı çevrelerce farklı yorumlansa bile bizim bildiğimiz bir doğru yolumuz var. Biz kime hizmet ediyoruz, neye hizmet ediyoruz? Biz Kürt ve Kürdistan'a hizmet ediyoruz. Kürt ulusal mücadelesinin içerisinde birer nefer olarak günümüze kadar geldik. Hala da geldiğimiz yerde duruyoruz. Peki, özellikle 2000'li yıllardan sonra Kuzey Kürdistan'da neler yaşandı, neler oldu? Biraz buna değinmek istiyorum. 2005 yılında Tayyip Erdoğan, şimdiki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kürt realitesini tanıyorum demesiyle beraber bir grup Kürt Ankara Sürmeli Oteli'nde bir araya geldik. Cumhurbaşkanlığı ki o zaman başbakandı, bunun Arka planını öğrenmeye çalıştık. Ne demek istedi Başbakan? Kürtler için bir bahar mı? Bir bahar havası mı estirilecek? Ve hepimiz kanaatimizce dedik ki işte bir bahar havasına girdik. Türkiye'de Kürtlerle ilgili yeni güzel gelişmeler olacak. Biz de buna hazırlıklı olalım. Öncelikle Ankara toplantısından sonra ikinci toplantıyı Diyarbakır'da yapmak üzere sözleştik. İkinci toplantının adımızı da şöyle koyduk. Kürt Ulusal Demokratik Çalışma Grubu. Kürt Ulusal Demokratik Çalışma Grubu birçok toplantılar yaptı. Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, özellikle Diyarbakır'da kongreler yaptı, konferanslar düzenledik. Ses getirmeyen eylemler koyduk fakat gel gör ki Tevkurd, sonra da adımızı Tevkurd olarak değiştirdik. Kürt Ulusal Demokratik Çalışma Grubu adını Tevkurd olarak değiştirdi. Fakat ne oldu bilemiyorum ki ben o Tevkurd'un içerisinde meclis üyesiydim. Hala da ben bilmiş değilim. Ne oldu da Tevkurd sonuçlandı? Birdenbire kendisini feshetti ki tüzüğümüz hazırlandı, tüzüğümüz vardı. Sivil itaatsizlik grubuyduk. Kitleler nezdinde de bir umut yaratmıştık. Fakat birdenbire Tevkurd dağıldı. Niye dağıldı? Neden dağıldı? Ben bilmiyorum. İşte tarihimizde 2005 yılından bugüne Tevkurd'un bir tarihi araştırılmalı, okunmalı. Hatta üniversitelerde veya kendisini yeterli gören arkadaşlar bu konuda tezler yazabilmeli, konuşabilmeli. Ben elimde Tevkurd'un kongrelerine ait şeyler var, CD'ler var, görüntüler var. İsteyen arkadaşlara bunları vermek mümkün. Ama hala soruyorum, Tevkurd'da ne oldu? Kim parmak soktu? Bu güzel çalışma, bu güzel birliktelik, her siyasi gruptan, her aydın kişinin kendisini ifade edebildiği bu gruba ne oldu? Bu sivil itaatsizlik ekibine ne oldu? Neden dağıldı? Ki son dönemde dağılma sürecinde ben meclis üyesi değildim. Ama birdenbire Tevkurd yok oldu. Ya yok oldu yani bir şey gibi, iceberg'den kopan bir parça gibi sıcak sulara aktı ve yok oldu. Bunun hesabı sorulmalı mı? Tabii ki sorulmalı. Kimden sorulmalı? O gün Tevkurd'un sözcülüğünü yapan, o gün Tevkurd'un önderliğini yapan siyasilerden, siyasi gruplardan, siyasi partilerden sorulmalı.
Geçmişimizle hesaplaşmalıyız. Geçmişimizle hesaplaşalım derken şeyi de hesaplayalım. İki Sait olayı var. <clears throat> Çözülememiş. Herkesin kafası karışık. Herkes bir telden bir şeyler anlatıyor iki Sait olayıyla ilgili. Yani kastettiğim Sait Elçi ile Sait Kırmızı Toprak olayıyla ilgili. Herkes bir şeyler söylüyor. Herkes kendisi doğru biliyor. Belgeler ortada yok. Var olan belgeler sözlü belgeler. Bir gün önce söylenen, ertesi gün yalanlayan röportajlar, söyleşiler yapılıyor. Ve unutup, yani biz bunu da çözemedik. Yani 70 yılında, 71 yılında böylesi bir olay yaşanıyor. Bırakın bu olayın çözümünü, bu iki Kürdistan şehidinin mezarının yerini bile bilemiyoruz. Yani çok ilginçtir. Herkes bu konuda bir şeyler biliyor. Fakat kimse doğru bir şey bilmiyor. Kimse net bir şey söyleyemiyor. Kimler suçlanacak? Ne oldu bu? İnsanlar neden öldürüldü? Ha benim de elimde bazı fikirler var, bazı bilgiler var. Tabii ki gerektiğinde paylaşacağız, yazacağız ki yazdık biz kısmını. Sevgili Zeki Okçuoğlu, Mehmet Zeki Okçuoğlu bu konuda şu anda bir çalışma yapıyor. Çalışmasını ben takdir ediyorum. En azından belki bilmediğimiz, bilemediğimiz bu konuda bazı bilgiler bize aktarır. Ne oldu? Bu iki sayıda mezarı nerede? Güney hükümeti bu konuda sessiz. Yaşayan tanıklar sessiz. Ölen tanıklar bir şey yazmadan çekip gittiler. Hepsi. Ölen tanıklara sorduğumuzda daha erken Kürt halkının bunda bir faydası yok denildi. Kapatıldı. Şimdi bize de puzzle'ın parçalarını bir araya getirmek kaldı. Ve biz de puzzle'ın parçalarını bir araya getiremiyoruz. Tevkur'da ne oldu? İki Sait olayına ne oldu? Kuzey'de bir KDP partisi furyası başladı. Ciddi anlamda bir KDP enflasyonu yaşandı. 3-5 kişi bir araya geliyor, bir KDP kuruyor. 3-5 kişi bir araya geliyor, başka bir TKDP koyuyor. Bilmem, mutlaka KDP ama başına belli bir harfle veya sonuna farklı harfler getirerek partiler kuruluyor. Ya arkadaşlar ne oluyor? Ayrı dur, ortak vur.
Şiar bu olmalı. Ama hepimiz ayrı ayrı durup ayrı ayrı vurmaya çalışıyor. Kim bazıları vurmuyor da vurur gibi yapıyor. Peki sonuç ne olacak bilemiyoruz. Türkiye'deki bu parti, Kürdistan'daki bu parti enflasyonları da apayrı bir sıkıntı olarak karşımızda duruyor. Şöyle devam ettiğimizde Baytar Nuri'nin, Nuri Dersimi'nin de ölüm yıl dönümü, rahmetle anıyoruz. Nuri Dersimi gerçekten Kürt Ulusal Mücadelesi içerisinde bir mihenk taşıdır. Yazdığı kitaplarla, anılarımla falan. O hele andığımız, kitabın sonunda koyduğumuzu andığımız ilk okuduğumda nasıl şaşırmıştım. Ne kadar güzel bir ant yazmış. Uzunca bir ant ama gerçekten Nuri Dersimi'yi okuyup kitabın arkasından da o andı okumak, bilmek gerekir diye düşünüyorum. Peki Nuri Dersimi için de işte şunun adamı, bunun adamı söylendi. Fakat bilindiği gibi Nuri Dersimi de hiç kimsenin adamı değildi. Nuri Dersimi gerçekten Kürt Ulusal Mücadelesi içerisinde Alişer'in yanında, Zarife'nin yanında yer almış aydın, kişilikli birisiydi. Bir konuya daha gelelim. Şimdi tabii çok fazla uzatmayacağız konularımızı. Yani eğer bir değişiklik olmazsa 2023'ün Haziran ayında bir seçim var karşımızda. Bu seçimlerle ilgili henüz Kürt camiası çok fazla konuya girmedi. Çok fazla şeyler daha söylenmedi. Çünkü daha milletvekili adayları belli değil, daha şeyler belli değil, Cumhurbaşkanı adayları belli değil, kimin ne yapacağı belli değil. Ama içinde, gönlünde milletvekili adaylığı geçenler, acaba bize bir milletvekili adaylığı teklif edilir mi diyenler şimdiden arkadaşlar ayıptır. Deformasyon yapmak. Özellikle de kendi siyasal duruşlarınızın dışında siyasal duruş sergilemek. Ayıptır, yakışmıyor. Kimse aptal değil, kimseyi aptal yerine koymayalım. Kimse aptal değil. Yani sizin paylaşımlarınızı, sosyal medya üzerindeki paylaşımlarınızı yorumlayamıyor muyuz sanıyorsunuz? Bir yerlere yaranmak için bir yerlere saldırmak mı gerekiyor? Yani şunu bu kadar insanı, bu kadar aydını, bu kadar okumuş insanı aptal yerine koymak, kendi aptallığınızla yüzleşirsiniz. Kimse aptal değil. Evet, aday olun, milletvekili olun, gidin bizi mecliste temsil edin. Ama giderken birilerinde yıkarak, birilerinde ezerek, birilerinde karalayarak değil. Dik duruşunuzla gidin.
Kendi kimliğinizle gidin. Dik durun. Dik durmazsanız sizi eğerler. Hem de nasıl eğiyorlar biliyor musunuz? Hem de nasıl eğiyorlar? El pençe yapıyorlar size. Şimdi seçimlerden söz açmışken şunu da söyleyelim. Ben Türkiye'de yaşıyorum. Türkiye'de bir elektriğe zam geldiği zaman beni direkt etkiliyor. Suya, ekmeğe, şuna buna zam geldiği zaman beni direkt etkiliyor. Çünkü ben bu ülkede yaşıyorum. Bu ülkedeki enflasyon, sıkıntılar beni etkiliyor. Avrupa'dakini etkilemiyor. Avrupa'daki Türkiye'deki seçimle ilgili farklı yorumlarda bulunabiliyor. Ama biz Türkiye'de yaşayanlar, Kürdistan'da yaşayanlar çok etkileniyoruz. Dolayısıyla da sorunun bir parçası durumundayız. Ulusal mücadele bir tarafa, ekonomik mücadele bir tarafa, iki taraftan sıkıştırıp bırakılıyoruz. Sıkıştırılıyoruz resmen. Siyasal duruşumuz mu? Karnımız aç mı? Bunun için de bir çözüm bulunabilmeli. Bunun için de gerçekten ortak bir akla ihtiyacımız var. Ortak akıl nedir? Bunu tartışabilmeliyiz. Seçimlere yakın tabii ki bu konuyu da gündeme almış olacağız. Bir de şöyle bakalım, Kürdistan'da son dönemlerde ölümlü kazalar meydana geldi. Çok da ciddi ölümlü kazalar. Komplo teorileri falan ortalıkta dolaşıyor. Ben o komplo teorilerine pek inanmıyorum. Kazadır, olmuş. Keşke olmasaydı. Ama bir komplo teorileri var. Hangisi doğru bilemiyoruz. Yani öyle bir şey oldu ki sosyal medya arkadaşlar gerçekten at iziyle it izini karıştırdı. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Hangisi doğru, hangisi yalan, hangisi yanlış. Fakat çok da önemli bir şey var arkadaşlar. Bir sosyal medyayı ben kullanırken içinden ayıklamaya çalışıyorum. Doğru bilgilerle yanlış bilgileri ayıklamaya çalışıyorum. Hangisi yanlış bilgi, hangisi doğru bilgi? Bazen öyle bir karışık, benim de kafam karışıyor ki çözemiyorum yanlışla doğruyu. Arkadaşlar şunu istiyorum, yani gerçekten insanların yazmasını istiyorum. Okumasını istiyorum. Okuyup yazmasını istiyorum. Yazın, anılarınızı yazın. Makaleler yazın. Yayınlamak zorunda değilsiniz. Yayınlanmak zorunda değil. Ama miras bırak. Çocuklarınıza miras bırakın. Yazarak miras bırakabilirsiniz. Belki ileride o anılarınız değerlendirilir. Ama yazmıyorsunuz. Sosyal medyada kalemşörlük yapıyorsunuz. Birileri ihanetçi diyor, birileri yurtsever diyor.
Yani bu kadar mı basit? Özellikle ihanet böyle çok fazla yüksek perdeden konuşanlar, çok fazla böyle atıp tutanlar genellikle de kendileri de mahlasla yazıyorlar. Bu kahramanlar mahlasla yazı yazıyorlar. Mahlasla birisi yazı yazıyorsa çok büyük kahramanlıklar yapıyor. Çünkü ona uzanacak, ulaşılacak herhangi bir şey yok. Biz adımızda orta yerde duruyoruz. Hepimiz orta yerdeyiz. Hiçbirimiz kaçmıyoruz. Söylediklerimizin, yazdıklarımızın bedelini de ödüyoruz. Çok mu rahatız sanıyorsunuz? Mahlasla yazanlar çok rahat tabii. Hele özellikle Avrupa'da yaşayıp da mahlasla yazanlar var ya. Niye mahlasla yazar? Çünkü Antalya'da tatile gelecek. Tatile gelirken havaalanında başına sıkıntı gelmesin. Yapmayın be kardeşim. Yapmayın kardeşim. Mertçe, yiğitçe orta yerde durun. Yok ama. Bu mahlasla yazan hiçbiri mert ve yiğit değiller. Hiçbiri değil. Korkak, cahil. En çok da kahramanlık taslayanlar da onlar. Şunu ben çok istiyorum. Gerçekten herkes yazmalı ama edebiyle yazmalı. Herkes eleştirmeli ama edebiyle eleştirmeli. Birilerine hain demek bu kadar kolay olmamalı. Tırşıkçı demek. Ne demek kardeşim? Cahş demek. Bu kadar kolay olmamalı. Kim kendisini nasıl ifade edebiliyorsa bırakın ifade etsinler. Arkadaşlar yaşı 60'a yakın olan arkadaşlara söylüyorum. 60 yakın ve 60 üstü olanlara. Anılarınızı yazın arkadaşlar ya. Kim elinizi tutmuş? Neden yazamıyorsunuz? Neden yazmıyorsunuz? Basılmak zorunda mı? Çok değerli anılarınız var. 60, bu ülkenin 60 yıllık tarihisiniz. Bu 60 yıllık tarihini kendinizle beraber nereye götüreceksiniz? Çocuklarınıza miras bırakın. Bunlar mirastır. Yani paradan ziyade çocuklarınıza bırakacağınız mal mülkten ziyade anılarınız var. Ve hepinizin anılarının çok değerli olduğunu düşünüyorum. Gerçekten değerli anılara sahipsiniz. Hiçbirimizin bilmediği birçok şey biliyorsunuz. Hepimizin doğru bildiğimiz birçok yanlışı sizin anılarınızdan öğrenmiş olacağız. Kendi yanlışlarımızı görmüş olacağız. Önümüze ayna koymuş olacaksınız. Yazın arkadaşlar. Sosyal medya üzerinde yazın, okuyalım. Kitap haline getirin, okuyalım. Veya hiçbir şey yapamıyorsanız yazın, çocuklarınıza miras bırakın, onlar okusun. İleride onlar değerlendirsinler. Ama iki kelime yazıp sosyal medya üzerinden birilerine saldırmak daha kolayımıza geliyor. Öyle yapıyoruz. Şimdi şurada mesajlar var. Şunlara bir mesajlara da bakayım. Sonra tekrar başka bir konuyla devam edelim.
Evet. Özcan Özgür selam göndermiş ve Şettin Oğuz iyi akşamlar dilemiş. İyi akşamlar abi. İsmail Yılmaz. Hayırlı akşam, iyi yayınlar programına bulunan konuklara selamlar. Konuğumuz yok bu akşam İsmail abi. Nermiş ablamın güzel duyguları var. Arkadaşlar, yeni yayın programımızda iki Sait olayın dosyasını açacağız. Kürt Ergenekon'un dosyasını açacağız. Kürt Ergenekon'u. Kim bu Kürt Ergenekon'u? Arkadaşlar sadece birçok o muhteşem gördüğümüz yazarların anılarını bile okursanız Kürt Ergenekon'una ulaşırsınız. Satır aralarında birçok şeyi ele veriyor. Örneğin Musa Anter birçok şey söylüyor satır aralarında. İsmail Beşikçi birçok şey söylüyor. Naci Kutlay, Ruşen Aslan, bunlar anılarında çok şeyler söylüyorlar. Bunları okursanız Kürt Ergenekon'una çok rahat ulaşırsınız. Kimdir Kürt Ergenekon'u? Kürtlerdeki karanlık, yumuşak karın kimdir? Nerededir bunlar? Kürt siyasal hareketini kimler yönlendiriyor? Nasıl yönlendiriyor? İşte bunları masaya koymamız gerekiyor. Masada olması lazım. Ne oluyor? Yani 1959 yılında 49 kişi 49'lar davası diye 49 kişi tutuklanıyor. 50'dir biri rahmete gidiyor. Onun için 49 olarak geçiyor. İkisinin içerisinde, davanın içerisinde Sait Elçi ve Sait Kırmızı Toprak'ı beraber yargılanmışlar. Üstelik idamla yargılanmışlar. Çok iyi dostlar. 60 yılında serbest bırakılırlar. 70 yılında da birbirlerini öldürüyorlar. Yemezler arkadaşlar yani. Gerçekten böyle bir şey olamaz. 10 yıl sonra bu iki dost, bu iki birbirlerine güvenen arkadaş ne oldu da birbirlerini öldürdüler? Hiçbir zaman ilişkileri de kopmamış bu ikisinin. Her bir şekilde ilişki sürdürmüşler. O cezaevi harbiye hücrelerine çıktıktan sonra 60 ile 70 arasında birçok kez görüşmeler yapmışlar, birçok kez bir araya gelmişler. Ama bir bakıyorsun 10 yıl sonra birbirlerini öldürmüşler. Berzani Hareketi, yani Güney Hareketi, KDP çok mu günahsız?
İran'daki İran Komünist Partisi'ndeki suikastler, İran KDP'sindeki suikastler, Suriye'deki suikastler, Türkiye'deki kuzeydeki suikastler. Bu konularda KDP'yi neden ayrı tutuyoruz? Çok da ayrı tutmamak gerekiyor. Hatta birbirleriyle ilintili olduğunu düşünüyoruz. Onun için arkadaşlar biz bir şey yapacağımız zaman, bir şey oturtacağımız zaman gerçekten çok net oturtacağız. Her şeyimiz net olmak zorunda. Muallakta bir şey kaldığı zaman, kendi tarihimizle yüzleşmediğimiz zaman böyle bizim tarihimizi tutar başkaları yazar. Başkalarını tarih yazdırıyoruz ya. İki Said olanı başkalarına yazdıracağız neredeyse. Şeyh Said meselesi neredeyse başkasına yazdıracağız. Seyit Rıza'yı neredeyse başkalarına yazdıracağız. Yani düşünebiliyor musun? İhsan Sabri Çağlayangil anılarını yazıyor. Eğer o anılarını yazmamış olsa Seyit Rıza'nın idam sehpasındaki sözlerini bugün hiçbirimiz bilemeyecektik. Hiçbirimiz bu Seyit Rıza idam sehpasındaki direnişini, duruşunu hiçbirimiz bilmeyecektik. İyi ki İhsan Sabri Çağlayangil anılarını yazmış ve Seyit Rıza'nın idam sehpasına giderken o süreci bize çok net bir şekilde anlatıyor ki biz bugün Seyit Rıza'nın kahramanlığıyla, idam sehpasındaki dik duruşuyla, onurlu duruşuyla gurur duyuyoruz. Dikkat edin, birisi Şeyh Said'e it demeye başlıyor. Diyor resmen adam it diyor ya. Ve bu Türkiye'de siyasi bir partinin de lideri. Çok rahatlıkla it diyebiliyor. Ağızlarında şey yok, ağızlarının önünde bir engel yok. Hani bir deyim var, dili olan konuşur, ağzı olan konuşur işte. Ağzında dil var, konuşuyorlar. Ha, çok ciddi tepkiler aldı. Çok ciddi tepkiler aldı. Doğru tepkiler aldı. Ama bir bakıyorsun Profesör Akçam diye birisi çıkıyor. Kürtlere bir iftira atıyor. Kürt cephesini ikiye bölüyor. Kürt cephesini ikiye bölüyor. Bir Kürt kısım Kürt aydın yazar tırnak içerisinde Taner Akçam'ı kutsarken bir kısım gerçek Kürt yurtseveri, Kürt aydını Taner Akçam'a karşı bir direniş gösterebiliyorlar, çürütebiliyorlar. Söylediklerinin hepsinin yalan olduğunu belgelere ispatlayabiliyorlar. Ki diğerlerinin elinde belge de yok. Rivayetlere göre hareket edip Kürt halkını karalayabiliyorlar. Sahipsiziz. Gerçekten sahipsiziz. Biz Kuzeyliler sahipsiziz arkadaşlar. Cidden biz Kuzeyliler sahipsiziz. Sahibimiz yok.
Yani şimdi Allah aşkına şöyle bir oturup konuşalım, düşünelim. Bize altın tepside Kürdistan'ı teslim etseler ne yapacağız? Ne yapacağız? Üretebilecek miyiz? Götürebilecek miyiz? O kadrolarımız var mı? Ya eskiden ne vardı? Eskiden Ruspilerimiz vardı. Aşiret liderlerimiz vardı. Ağalarımız, beylerimiz vardı. Şimdi onlar da yok. Tabii herkes şimdi ağa, bey. Herkes ki aşiret reisi havasında. Tabii hiçbir şey de değil. Yani sonuç olarak şöyle söyleyelim arkadaşlar. Biz gerçekten şapkamızı önümüze koyup çok iyi düşünmemiz gerekiyor. Çok iyi adımlar atmamız gerekiyor. Ortak akla ihtiyacımız var. Ortak akla ihtiyacımız var. Bu ortak akıllı da yaratmamız gerekiyor. Eğer biz bir ortak akıl yaratamazsak biz bu işlerde sıkıntı yaşarız. Şimdi arkadaşlar Mehmet Akın diye birisi işte konuşuyor, gevezelik ediyor. Bu tür provokatörler her zaman olmuş ki bir provokatör olduğunu düşünüyorum. Tanımam, bilmem adamı. Bir provokatör olduğunu düşünüyorum. Yazıyor. Manipüle etmeye çalışıyor. Ya Mehmet Akın kimsin, nesin, ne seni tanıyan var, ne bilen var. Kendi kendine tutup provokatörlükler yapıyorsun. Çok da ciddiye almadığımız için de kendisine yanıt da vermeyeceğiz. Sen provokatörlüğüne devam et. Evet arkadaşlar, kısaca ben bir dahaki yayın dönemimizin neleri kapsayacağını, neleri ele alacağımızı anlatmak istedim. Biraz da açıkçası içinde birikmiş olan bazı şeyleri anlatmak istedim. Tabii ki yeni yayın dönemimizde yeni kitaplar olacak. Özellikle Doz Yayınlarından çıkan çok muhteşem kitaplar var. Hivda Yayınlarından çıkan çok muhteşem kitaplar var. Bu kitaplar ve yazarlarıyla bir araya geleceğiz. İki Said olayında tanıkları konuşturmaya çalışacağız. Tevkurt olayında Tevkurt'taki meclis üyeleri, sözcüler konuk etmeye çalışacağız. Tabii gelebileceklerse bilemiyorum. Sonuçta biz böylesi bir çalışma yürütmüş olacağız. Bir dahaki yayınımızda buluşmak üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Evet.